Bu P K K'yı tarihe bir daha dibine dibine gömmezsek ve bu P K K'yı silip atmazsak bu dünyada da öteki dünyada da bize hesap sor Diyarbakır, bize hesap sor.
Allah'ımıza şükürler olsun. Altıdan yediden sonra sokağa çıkmanın zor olduğu, acaba ne olacak diye Tunceli'den Pülümür yolundan gitmeye ürken ve korkan insanların yerine bugün Allah'ıma şükürler olsun gecenin saat birine kadar, ikisine kadar doyasıya Munzur'u seyreden ve onu içine çeken bir Tunceli oluşturdu. Öyle ekonomide de seçim var. Acaba ne olacak? Seçimi AK Parti alacak mı, alamayacak mı? Acaba Cumhur İttifakı başarılı olabilecek mi, olamayacak mı diye bir endişenin olmayacağı ve tam dört buçuk yıl boyunca Tayyip Erdoğan'ın Kılıçdaroğlu'nun kalesine golleri peşi peşine atacağı bir dört buçuk yılı hep beraber yaşayacağız inşallah.
Net değil mi orada kime söylediğimiz? Yani kime söylediğimiz net değil mi? Orada P K K'yı savunanlara karşı, P K K'yı destekleyenlere karşı, P K K ve P Y D bizim arka bahçemizdir diyenlere karşı onlar orada duracaklar, ben olacağım katil. Öyle mi? Çok net söylüyorum işte. Kim olduğunu da net biliyorsun. Bütün vatandaş da biliyor. Yani ağzımız bozuk ya. Öyle söylüyorsun ya. Öyle şey olur mu? Çok net. Hemen orada orada oturuyorlar. altı yedi Ekim olaylarının altı yedi Ekim olaylarının talimatını kim verdiyse, altı yedi Ekim olaylarının, herhalde ayrı bir dünyada ayrı bir evrende yaşıyorsun sen.
Say, Sayın Paylan, Sayın Paylan, arkadaşlar müsaade. Sayın,
Ayrı bir yerde ayrı bir evrende yaşıyorsun.
Sayın Paylan.
Yok ya, siz siz Cumhurbaşkanına katil diyeceksiniz, öyle mi? Orada insanları insanları koordine edeceksiniz, örgütleyeceksiniz. Ben orada sessiz duracağım. Alıştınız değil mi? He. Alıştınız.
Evet, değerli arkadaşlar, Sayın Bakan'a sunumu için teşekkür ediyoruz.
Çok net. Ben söylediğimi söyledim. altı yedi Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş vermiştir. Bu kadar basittir. He. altı yedi Ekim olaylarının altı yedi Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş. Katil arıyorsanız orada oturuyor dedim. Eğer katil arıyorsanız. Evet. Bak, Selahattin Demirtaş vermiştir altı yedi Ekim olaylarını.
Çok açık.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Garo Bey, Garo Bey, aldığınız sorumluluğun ne olduğunu bugün bilmiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sivil insanları öldürdüğünü iddia edenler, iddia edenlerin bu mecliste, bu mecliste sözlerine dikkat etmesi lazım.
ve ilgili ve bağlı kuruluşlara bütçe görüşmelerine
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın.
Sen diyemezsin. Sen diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın.
Sen diyemezsin.
on beş gün, on beş gün işkence yapacaksın.
Sen tehdit etsin. Bak.
Ondan sonra burada diyeceksin ki böyle.
Sen, sen tehdit etsin.
Yok öyle bir şey.
Bana sen diyemezsin.
Yok öyle bir şey.
Sen dersen sen bulursun.
Der, derim de. Evet.
Diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı on beş gün daha kaçırdın sen.
Diyemezsin. Sen tehdit etsin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçırdın.
Nasıl sen dersin ya?
Derim.
Nasıl sen dersin?
E on beş gün daha kaçırdınız.
Kim kaçırdı? Sen sorumlusun.
Desteklediğiniz P K K ile işkence yaptınız.
Git, git yakala.
Evet.
Git yakala. Kimse sorumlusu.
Siz işkence yaptınız. Siz P K K ile berabersiniz, P K K ile
Git yakala.
Evet.
berabersiniz.
Değerli arkadaşlar.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Git yakala, sen iktidarsın.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Evet, başınıza yıkarız işte. Kandil'i de başınıza yıkarız. Burada o teröristleri de aynı şekilde başınıza yakarız. Öyle köpe, değneksiz köy buldunuz dolaşıyorsunuz. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Evet.